Selam arkadaşlar, ben Player one K D ve bugün uzun süredir atmıyordum video biliyorsunuz. Bugün yeni bir video atacağız. Eskiden daha yeni başladığım zamanlarda Google, e, Google'a yazınca çıkan garip şeyler adlı bir video yapmıştım. Şimdi sağda görebilirsiniz. Bu videonun ikinci bölümünü çekeceğiz bugün. Siz hazırsanız, ben de hazır olduğuma göre başlayalım. Şimdi öncelikle Google'a giriyoruz ve izlediğinizi düşündüğüm, izlemediyseniz de mükemmel bir film ol-, olan ve tavsiye ettiğim bir film var. Adı Forrest Gump. Bu filmin özelliği şu. Karakterimiz, e, birazcık kafadan çatlak fakat çok güzel şeyler yapabiliyor. Bir işe başladığı zaman onu mükemmel olarak yapıyor. Ama bizim bakacağımız şey bu değil. Yukarıda fark ederseniz önce bir adam, onun arkasından da bir sürü kişi koşuyor. Peki bunun anlamı ne? Buraya bunu sadece insanlar görüp görsün diye mi koymuşlar? Hayır. Filmde yarışmacımızın koşan, yani koştuğu bir sahne, sahne var. Ve bu sahnede önce kendisi yola çıkıyor ki bunun bir sebebi yok. Yani insan özgürlük için mi koşuyorsun, bunun için mi, bunun için mi diye soruyor. Ancak o sadece koşmak istediği için koşuyor ve sırayla önce bir, sonra iki, üç, dört, beş diye insanlar sürekli onun arkasına toplanıyor. Amerika'yı yaklaşık iki üç kez dolaşıyor. Hey Atari'ciler ya da Atari oynayanlar, buradasınız değil mi? Eski zamanlarda Atari'nin en çok bilinen oyunlarından birisi Mario'ydu. Mario, Nintendo'nun bulduğu bir oyundu. Kendisi üretmişti. Ürün sonradan çok güzel başarılar elde etti. Google'da belki onlar için mükemmel bir şey yapmış. Arama yerine Super Mario Bros veya Mario Bros nokta yazıyoruz. Karşımıza böyle bir kutu çıkıyor. Bu kutu normalde oyunda Mario zıpladığı zaman içinden ödül çıkan bir kutu. Ve eğer bunu tıklarsak Mario'nun o meşhur oyunundaki o meşhur ses geliyor. Çok güzel bir ses. Ben bazen şunu yapıyorum. Evet. Böyle biraz sinir bozucu olabilir ama Tamam tamam, bu biraz abartı oldu. Ama eğer Google'a ayrı bir başarı almış oyun olan Sega'nın Sonic the Hedgehog yazarsak, ki bu kirpi Sonic anlamına gelir. Burada Mario'nun kutusunun olduğu yerde bu sefer de Sonic görüyoruz ve eğer buna basarsak o ünlü dönüş geliyor. Ve eğer buna fazla bir şekilde basarsanız sonunda gördüğünüz bu animasyonla karşılaşıyorsunuz ve Sonic altına dönüyor. Bu belki de daha çok beş yaşla sekiz yaş arası çocuklar için uyabilir. Google'a hayvan sesleri yazıyoruz ve karşımıza bir sürü hayvanın sesinin bulunduğu yer çıkıyor. Jaco, nar bülbülü, kobay. Hiç akrep sesi duydunuz mu? Eğer ilk defa duyacaksanız şimdi dinleyelim. Evet, pek bir şey beklememiştim zaten. Daha fazla sese tıkladığımız zaman buradan Google'ın bütün eklediği sesleri bulabiliyoruz. Küçük bir kardeşiniz varsa ya da çocuğunuz varsa bunu mutlaka deneyin. Bu sefer Google'ın yaptığı bir oyun geliyor karşımıza. Eğer Google'a Şampiyon Adası yazarsak, ki bunun oyununu da yüklemişler, helal olsun. Karşımıza Doodle Champion Island Games Begin, yani Doodle Şampiyon Adası oyunları başladı yazıyor. Buna tıklıyoruz ve karşımıza böyle bir ekran çıkıyor. Bu kedinin adı Şanslı. Ve açılmasını bekliyoruz. Gördüğünüz gibi eski piksel oyunlarından alınmış bir oyun var burada. Bunu böyle oynayabiliyoruz. Buradaki görevleri tamamlayabiliyoruz. Mesela sizinle beraber tırmanış yapalım. Hazırsanız başlayalım. Buraya atladık. Olmadı. Sonra buradan şuraya güzel. Hayır, hayır. Kartopları bizi aşağı düşürüyor arkadaşlar.
Böyle bir oyun. Burada diğer oyunlar da var. Ayrıca kupaları tamamlayıp buradan gitmeniz gerekiyor. Şimdi diğerine geçelim. Bu aralarından en çok sevdiklerimden biri. Google'a sadece Quick Draw yazıyoruz. Ve Quick Draw with Google adında bir site çıkıyor. Let's Draw diyorsunuz ama bundan önce altta bir İngilizce bir Türkçe seçeneği var. Eğer İngilizce istiyorsanız İngilizceyi, Türkçe istiyorsanız Türkçeyi seçiyoruz. Ben İngilizce seçeceğim. Şimdi burada herhangi bir kelime yazıyor. Türkçe ya da yani siz eğer Türkçe'ye çevirirseniz tabii Türkçe yazar. Ve got it diyoruz. yirmi saniye içinde bunu çizmeye çalışıyoruz ve alttaki kişi de bunu bilmeye çalışıyor.
I see light. Oh, I know, it's cactus.
Rake. Rake'in ne olduğunu bilmiyorum. Nehirle bir alakası olabilir mi? Ya da hamak mı?
I see line. Four green bean. Four river. Four stitches.
Bunu geçelim. Hot air balloon. Sıcak hava balonu.
I see circle. Four moon. Oh, I know, it's hot air balloon.
Ve bunu da bildi. Google'a The Wizard of Oz, Google Easter Egg yazıyoruz. Burada bir film ve eğer kitap okuduysanız bileceğiniz Dorothy'nin sihirli şapkaları, pardon ayakkabıları var ve buna tıklıyoruz.
There is no place like home. Like home.
Şu an normal yerde izleyebiliriz. Sonra bir fırtına çıkıyor hikayede ve evi Oz diyarına gidiyor normalde. Burada da böyle bir şey eklemişler. Bu da güzel. Eminim Google'ın o meşhur dinozor oyununu biliyorsunuzdur. Peki bunu hiç üç D oynadınız mı? Şimdi sizlerle beraber bu oyunu üç D oynayacağız. Bastığınız zaman zıplar. A. Tek azıcık çözmemi bekleyin. Buldum. Bulamamışım. Arkadaşlar buldum. Aşağı doğru kaydırınca oluyormuş. Eğer yukarı doğru kaydırırsanız aşağı iniyor. Biraz garip bir mekaniği var. Devam edelim. Google'a Trabzonspor yazınca ligde dördüncü olarak görüyoruz. Bakın aşağıda kim var?
Bu arada bu sene kazanırsa Fenerbahçe'yi çok tebrik ediyorum. Galatasaray son zamanlarda Fenerbahçe'yi yenmemizden ileri geçmişti fakat Adana'ya iki bir yenildiği için tekrar ikinciye düşmüş durumda. Hadi bakalım hayırlısı. Hey, şu an ekran görüntüsü alabilirsin. Ama daha önemli bir şey söyleyeceğim. Lütfen kanalıma abone değilsen abone ol ve bu videoya like atmayı unutma. Şimdi geçelim. Bu seferki garipliğimiz aslında Google'dan değil. Tabi yeni sezon geldiyse geç, geçmiş olabilir. Şimdi bekleyip göreceğiz. Neyse ki geçmemiş. Eğer dikkatli bakarsanız şu sağda bir kamera vardı. Önce ödülümüzü alalım. Burada hala Brawl Stars oynuyorsanız az önce yap ve az önce yap dediğimi dinlemediyseniz tek lütfen like atın. Buraya kameraya tıklıyoruz. Burada zaman uyumsuzluğu algılandı yazıyor. Tekrar yine de gir diyoruz. Biraz bekliyoruz. Ve Star Park'ın kameralarına yönlendiriyor bizi. Burası Brawl Stars'ın geçtiği evren. Birazdan error verebilir. Bilemiyorum. Sesi de açalım. Şu anda Star Park'ın kameralarını görebiliyoruz. Nerede ne oluyor şeklinde. Böyle güzel yapmışlar. Bir dakika. Saat on on üç mü? Neden? Nasıl? Bir de fark ettiyseniz tarih bin dokuz yüz doksan beş. Bir sonrakine geçelim. Bu özellik çok güzel. Google'da hiçbir şey yazmayacağız. Direkt emojilere giriyoruz. Emoji araya eğer Messi yazarsak hiçbir şey çıkmadı. Neymar yazalım. Yine bir şey çıkmadı. Peki ya Mbappe denesek? Bir şey çıkmadı. Ama abimizin adını yazınca forma numarası çıkıyor. Şimdi Xbox yazalım. Çok güzel bir konsol ama hiçbir şey çıkmadı. Nintendo yine hiçbir şey çıkmadı. Peki buraya biz PlayStation yazsak Gördüğünüz gibi PlayStation'ı sorunsuz bir şekilde yazarsanız sadece kendisi çıkıyor. Mükemmel bir detay. Diyelim ne yapacağınıza karar veremediniz ve yazı tura atacaksınız. Ama hayret, yanınızda madeni para yok. Google'ı açıyorsunuz. Burada tekrar at, ki ben attığım için diyorsunuz. Ve eğer kadının başı gelirse tura, ateş gelirse yazı oluyor. Teşekkürler Google. Son olarak Google'a mayın tarlası yazıyoruz. Karşımıza böyle bir oyun gelecek. Oyna diyoruz. Sonra bunlardan herhangi, herhangi birine basıyoruz. Böyle üç gelmemesi lazım diye biliyorum. Ya da üç mü gelmesi lazımdı? Evet, sanırım direkt kaybettik. Bu da bu kadardı. Bakın arkadaşlar, videoların altında ya da shorts izliyorsanız yanında şöyle bir buton var. Bakın bu butona basmıyorsunuz. Bildiğin abone var. E, tamam like da var ama yorumlar az. Lütfen yorum da yapın, sevinirim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.